Aren Haber'den hepinize merhabalar. on bir Temmuz'da silah kazası sonucu yaşamını yitirdiği açıklanan asker Erdem Kavak'ın ölümümüzden komutanlarımız sorumlu dediği bir video ortaya çıktı. Türkiye'nin Federe Kürdistan'a yönelik başlattığı Pençe Kilit Operasyonu'nda yer alan ve on bir Temmuz'da silah kazası nedeniyle yaşamını yitirdiği açıklanan sözleşmeli Er Erdem Kavak'ın ölümden önce sanal medya hesabında yayınladığı bir video ortaya çıktı. Erdem Kavak yayınladığı görüntülerde ölümünden komutanların sorumlu olduğu belirtiyor. Kavak videoda şunları söylüyor. Üç gündür buradayız ve bu dördüncü günümüz oldu. Burada susuz kaldık. Eğer bana veya arkadaşlarıma bir şey olursa bunun suçlusu tabur ve bölük komutanlarımızdır. Eğer bana bir şey olursa bu videoyu Türk Savunma Bakanlığı'na ulaştırın ifadelerini kullanıyor. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.